I can't see the end, but we'll see it through.
Herkese sevgiler, saygılar. Yağmurlu bir Almanya gününden daha arkadaşlar. Bugün yine büyük şehire gidiyoruz. Bugün e, köy gezemeyeceğiz. Hava yağmurlu olduğu için büyük şehirde biraz mağazalar falan gezeceğiz. Orada fiyat göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi hem yolda yolculuk yaparken e, size anlatacağım şeyler var arkadaşlar. E, e, şimdi çıkıyoruz buradan otuz kırk kilometre ileride e, Ulm'e gideceğiz. Orada bir iki tane mağaza gezeceğiz. Ve size fiyat göstermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar şunu belirteyim. Kanalıma destek vermek isterseniz lütfen beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Geçelim şimdi videoya. Dostlar hasta oluyoruz galiba. Ses mes değişmeye başladı. Yanımızda çalıştığımız yerde bir arkadaş vardı hasta, bizi de hasta etti. Oraya buraya bulaştırıyor tabi. Neyse dostlarım şimdi bunu geçelim de biz e, Ulm'e geldik. Burada böyle alışveriş yerleri var bakın büyük büyük. Yani şimdi bunların reklamını yapmayalım. Ee, elektronik bir şeylere bakacağız. Tabi burası biliyorsunuz bunlar kendi markası. Böyle büyük burası, çok büyük bir alışveriş yeri. Şimdi girelim. Alışverişimizi yapalım. Bu ne be? Hani Firavun'un köpeği gelmiş gibi. Şuna bak. D J I'nin arkadaşlar Mavic üç Klasik o bin üç yüz doksan dokuz euro geliyor. Ama bu sadece combo olanı değil. Bu combo olanı bu, bu combo olanı değil. Bu combo olanı bin üç yüz doksan dokuz. Bu da D J I Air üç arkadaşlar. Combo olanı bin beş yüz kırk dokuz, normal olanı bin üç yüz kırk dokuz. O, Avata var burada. Avata'nın şu dokuz yüz doksan dokuz şeyinden joystick'le beraber bu drone bin dört yüz yirmi lira arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu burada ne var? Ee, üç yüz kırk dokuzda ne var? Mikrofonlar var. Burada mikrofonlar var. Burada gördüğünüz gibi bu D J I'nin Osmo Pocket var. Ee, ekranı dönen. O da beş yüz otuz dokuz euro. Bu ikisi de iki yüz doksan dört euro. Yani burada da tabii gimbal'ı var. Dostlar havalar birkaç gün iyi gitti. Bugün yine soğuk. Yine havalar soğudu. Ama biz tabii haliyle e, yine haftada bir defa ziyaret ediyoruz ya bu şehri. Köylerimizi gezemiyoruz. Diyoruz ki köylerde gezeceğiz ama maalesef gezemiyoruz.
Spielhalle. Bu ne demek Spielhalle arkadaşlar? Biliyor musunuz? Kumarhane. Gördüğünüz gibi. Her binanın altında bir şeyler yapmışlar yani. Adamlar para e, şey yapıyorlar. Kazanıyorlar. Oradan buradan bir sürü para. Kafe bar yapmışlar. Şöyle bir şey var burada şimdi. Hani maaşını alıyorsun. Yatıyor ya paran. Para yattıktan sonra dostlar e, diyeceksin ki hani ben gideyim şurada bir, bir el atayım, tamam mı? Neyse gidiyorsun, bir el atıyorsun. Ne oluyor? Heh. O bir el sana iki el oluyor, üç el oluyor, dört el oluyor. Cepte para kalmıyor. Hiçbir zaman kumar, kumar masasında arkadaşlar kazananı görmedim. Hep kaybeder. Buraları çok güzel yerler. Aslında da işte hayatın tadını çıkarmak lazım diyoruz ama maalesef ee, arkadaşlar iş, iş, iş. Hep iş ya. Geçin. Şş. Karşıya geçiyoruz. Biz bugün kalabalık geldik. Ne diyor? Yani bilgisayar, oyun bilgisayar kasası alacağız arkadaşlar. Onun için geldik. Gözden çıkardık iki bin iki bin beş yüz euroyu. Gitti. Gitti paracıklar. He. Geç kardeş. Tombik. Ha, ben de buradan geçerim. Onu bekle, bunu bekle. Ne diyor? Frei. Bakın arkadaşlar. Bina hiç bozmamışlar eski tuğlaları. Eski tuğlalar aynı şekilde duruyor. Ya, havalar değişken oluyor dostlarım. Bizi hasta yapıyor. Birkaç gün hava çok güzeldi. Açıldık saçıldık. Şimdi havalar birden bir soğudu. E, yine hasta oluyoruz işte. Dediğim gibi arkadaşlar bu Ulm yüz, yani nüfus olarak yüz yirmi altı bin insan var. Burada böyle kayıt olmayan birileri yoktur arkadaşlar. Yani böyle. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada Almanya'ya, Avrupa'ya geldiğin an itibariyle kayıt ettirmezsin. Yani burada iş şeyi yapamazsın. İş miş böyle hani kaçak çalıştıracak. Hani burada Schwarz var, kaçak çalıştıracak. Öyle bir şey yok. İlla kayıt istiyorlar.
Bakın burada ne varmış? Surlar varmış. Evet, burada evler vazgeçilmez. Böyle. Altta da garajlar var. Çok çok güzel bir şeyler ya. Yani burada dediğim gibi dostlar, millet bakıyor yani. Eski de olsa bakın bin sekiz yüz bin yani videolarım vardır. Hani yukarıda kartları bırakıyorum zaten. Oradan dostlar izleyebilirsiniz. Eski videolarımdan ee, çok daha eski evler var. Çok daha eski evler var. bin üç yüz yılından bile evler var arkadaşlar. Ama hala yaşayan var içinde. Vay be. Hem şehri geziyoruz hem evleri, konumlarını falan. Gördüğünüz gibi. Bugün ama diyeceksiniz ki kalabalık yok. Tabii biz kenar yerdeyiz şu an. Yani e, bir mağaza arıyoruz burada. O mağazayı bize buradan gösteriyor. Anda evin girişi arkadaşlar, duvar böyle örülmüş. Ha, buradan çıkıyorsun. Vay be. Bakın insanların çöp şeyleri böyledir arkadaşlar. Burada herkesin kendi çöp şeyi var. Onları böyle boşaltıyor. Bunları belli bir günü var. O günlerde almaya geliyorlar ve alıp gidiyorlar. Yani burada çöp e, şeyi yok hiçbir şekilde. Hava soğuk. Dostlarım, inanın çok kötü bir hasta e, dönemi geliyor. Kulaklarım duymuyor. Hakikaten kulaklar böyle tıkalı. Basınç var havada. Ondan böyle bir durumumuz var. Kusura bakmayın, biraz konuşmada zorluk çekiyorum. Nefes nefese kaldım çünkü. Çok eski tarihi evler hep ya. İnanın hep eski tarihi evler ama yani bakın burası çok nemli olmasına rağmen adamlar hakkını vermiş yani dostlarım. Ha bir de şöyle bir şey var. Bir de burada şey olmuyor yani, deprem olayı olmadığından dolayı adamlar yani beş yıl değil, on yıl değil, elli yıl değil. Düşünün bin üç yüz elli dokuz yılından evler var ve hala kullanılıyorlar. Yapmışlar yani.
Güzel yerler var çok. Küçük küçük evler var karşıda dostlar. Vay be. İnanın ya bu, buranın köyleri de kasabaları da çok temiz dostlarım. Bakın size onu söyleyeyim yani burada kolay kolay böyle bir inşaatın şeyinde inşaat yapılıyor ya, diyelim ki orası korunma alanı olmadığı sürece o inşaata müsaade etmiyorlar. Ve o yolu da çamur veya pisletemezsin. Yıkamak zorundasın. Öyle öyle kanunlar var. Çünkü neden? Her iki günde bir denetlemeye geliyorlar belediye tarafından. Eğer o pislik mislik varsa, çamur varsa yolda sana inşaatı durduruyorlar. Diyorlar ki durduracaksın kardeşim. Bunun önlemini almayınca sana açamazsın. Bakın burada da hep otomatlar. Buraya parayı atıyorsun. Buradan alıyorsun biletini. Arabanın önüne böyle park halindeki araba bırakıyorsun. Ve arabanı ha bir ceza yemiyorsun o zaman ama önüne bir şey bırakmazsan o e, ödedin ödeyecek olduğun paranın şeyini, kağıdını koymazsan e, yani kocaman kocaman ceza yiyorsun. Böyle. Bu ne? Ha, burada da şeyler var. Kuş yemleri, tavşan yemi şeyleri. Dükkanlar hep Hindistan herhalde bu. Buda resimleri var. Ha bak küçük küçük şeyler, evler, odalar. Böyle bazıları arkadaşlar bak böyle şeyler de değerli ama satmıyor. Yok diyor kardeşim, benim için diyor para ikinci sırada diyor. Ben böyle iyiyim. Gördüğünüz gibi burada böyle olaylar var. Aradığımız dükkanı bulduk dostlarım. Şimdi burada gireceğiz. Bakacağız bakalım bilgisayar şeylerine. Neler var neler yok. İnşallah müzik yoktur bunlar. Çok müzik var çünkü. Kasalar işte burada. Yani boş kasalar var. Burada toplayabiliyorsun.
Aa, burada bak bitmişler var abi.
Bak hazır bitmişler de burada. Şimdi girdiğimiz yerde e, bilgisayar kasasını toplatamadık arkadaşlar. E, şey istiyor. Evet istiyor. Şimdi bir buraya gireceğiz bakalım. Burada ne var ne yok. Oraya gireceğiz. Ha, burada hep bilgisayar şeyine bakıyoruz bugün. Bu şekilde arkadaşlar.
Gördüğü bir
İskender kebap.
yine yine bir mekana geldik. Yine geldik. Alıyoruz siparişleri. Alalım siparişleri arkadaşlar. Çay kahve ne istersiniz? <laughs> Mekan böyle arkadaşlar. Neyse şimdi siparişleri verelim de. Neler geldi, hadi bakalım, afiyet olsun. Böyle küçük, büyük, küçük döner.
Küçük de küçük.
İskender
Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi kalkıyoruz ve e, yolumuza devam
Ben buraya da geldim.
Ama yedi, yediğimiz oturacak şimdi karnımız.
ediyoruz. Ama ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Burada e, MediaMarkt var.
Yürürken, yürürken kar, karın kazı.
Bilgisayar e, şeyi.
Ama zaten geriye şimdi kaç dakika yürüyeceğiz?
E, oradan e, kasa alacağız.
Aa, oğlum öyle gene mantıklı değil.
Hakan bilgisayar kasası.
Başka türlü iki buçuk kilometre yürüyeceksin geri.
Her şey olacak şimdi, kramp girecek karnımıza.
E, halledeceğiz yani. Ha, benim bu GoPro yedi kafayı.
Niye işte?
Ne bileyim ki açılıyor kapanıyor, açılıyor kapanıyor, bilmiyorum artık bir şeyler oluyor.
Kötüleşti.
Gelin burada gidelim.
Güncelleme
Hayır, güncelleme değil, yenisini istiyor.
yenisi
<laughs>
Yok yani şey yok.
istiyordu. <laughs> İşte on iki çıkmış.
Ama istemiyorum ben. Ben alırsam e, GoPro almayacağım.
Telefon al.
Insta, Insta üç yüz altmış Pro Max alacağım. Onların Pro'su var biliyor musun?
Telefon al, telefon baba en güzeli.
Vardı.
Aa,
Insta vardı bende. Görmüştüm ben orada. Insta'da öyle üç bin altı yüz X mix yoktu.
üç yüz, üç yüz altmış.
Vallahi bana ben gittiğimde bu en iyisi dediler. Ben bunu aldım direkt.
<laughs>
Nine Black diye. Nine Black miydi?
Bu yeni, o zaman yeni çıkmıştı.
Daha iyisi çıkana kadar
O zaman en iyisi buydu. Evet, en yenisi, en yenisi buydu işte.
Evet. Ama şş, bak şey diyorlar ama biliyor musun?
Hatta ben dört yere baktım amına koyayım.
on iki yani e, soğuk havada hakikaten kapatıyor. Bak bu da kapatıyor. Yani bu GoPro'ların hastalığı bu. Çok soğuk havada bile sıcak havada kendini kapatıyor.
Çek.
Vallahi kusacağım geldi ya.
Korumaya alıyor.
Ama şey e,
<laughs> Ne oldu? Az önce açtık, şimdi kusacağım geldi.
Insta'lan şeyi e, bir de D J I şey var. Dördü var. Onlar kapatmıyor.
Allah Allah.
Dene, tabii. Onları şey onları şey yapıyorlar.
O deniz meniz şeyleri. Ben denize girmek istiyorum.
O da giriyor.
Ha, inşaat, inşaatlar bitmiyor. Tabii canım on metreye kadar.
Tabii bu da su götürüyor.
Ha, sen onu bana bıraksana baba ya, ben şimdi Maldivlere gittiğimde deniz altını çekeyim.
Ya.
E sen onu da kullanmayacağım diyorsun zaten.
Kim kullanacak? Neyle, niye kullanmayayım ki?
Yenisini alacaksın ya.
Hadi be, nerede yeni, yeni yenisini alma para nerede?
Lazım olur. Su, su altını çekeyim.
Ben saati yok o kadar.
Neyi?
yüz elli metreye kadar.
Saati ne yapacaksın oğlum?
Bakarsın içinde.
La video video çekeceğiz diyorsun ama
<laughs>
Bak.
nasıl bir video çekeceğiz?
Kısa.
Araba geliyor.
Beni biliyorsun değil mi benim?
Doğum gününde abi.
Şuraya bak ne yapmışlar. Görüyorsun değil mi?
Markası ne?
Evet abi.
Benim bildiğim tek marka var Hasan.
Buradan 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 oradan değil buradan.
Rolex.
<laughs>
Benim.
Ben başka türlü saatten anlamıyorum kardeşim.
Bu da çok pahalı.
Burada.
Rolex değilse benim için saat değildir yani.
Öyle. Sen zaten en fazla ne kadar verdin abi?
Bakın arkadaşlar dediğim gibi inşaat şeyleri nasıl kapalı görüyorsunuz değil mi?
Oğlum ben saatten anlamıyorum diyorum. Anlasam sana söylerim zaten.
Bak böyle.
Ben de anladım işte.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyoruz ya?
Ben ben video çekiyorum, siz yürüyün. Siz buradan sola döneceksiniz.
Biz bilmiyoruz ki nereye gideceğiz.
<laughs>
Benim bildiğim tek saat var diyorum oğlum, Rolex. Saatten anlamıyorum diyorum o yüzden sana.
Bu öndeki ne?
Saatten anladım ama.
Öndeki de mi Rolex?
Eski
Bu güzelmiş ya abi. Bundan alayım.
Rengi güzelmiş ha.
Hobi bahçesini satıp bundan alabiliyoruz baba.
Bir şeyini satmadan alalım.
Ben
Önemli olan o.
Raus yapıyor yapıyor. Gerçekten hava çok soğuk arkadaşlar. Yani abuk subuk bir şeyler konuşuyoruz ama yani hava nasıl soğudu birden, iki üç gündür hava çok iyiydi böyle. Yani iki üç gündür de çoğu zamandır iyi ama şimdi soğuk bir hava var. Arkamda görüyorsunuz ya katedrali. Bunun katedralle ilgili zaten video yaptım arkadaşlar. Onu da kanalda izleyebilirsiniz. Avrupa'nın ikinci en yüksek e, katedrali arkadaşlar. Ama yer, şey olarak, büyüklük olarak Köln'deki en büyüğü. Yükseklik olan bu. Burada iki arslan sırt sırta vermişler. Yani öyle bir anıt yapmışlar oraya. Burada burada arkadaşlar bir de çok Türk var. Yani yaşayan. Ee, bazıları da e, şöyle mağazalar falan açmışlar. İşte restoran açmışlar. Ama burada Türklerin çoğu da döner dükkanı, dönerle ilgili e, yani çoğunlukla döner yap şey dükkanları var arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Hava soğuk dedim. Ağız burun oynamıyor. Dediğiniz gibi.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Zaten tek takılıyordum, bıraktım.
Evet. Şurası e, bakın arkadaşlar. Müller, Saturn, Şuis, yani bu e, ayakkabı dükkanları burada çok yani. Burada tam dedim ya, merkez herhalde burası. Yani arkadaşlar şimdi hava soğuk olmasına rağmen geziyor millet. Ama büyük şehirde insanlar geziyor. Bizim bizim kaldığımız şehirde şimdi dostlarım bu kadar şey yok yani. Kalabalık yok. Zaten burası bizim şehire bakarsan bizim şehir otuz beş bin, otuz üç otuz beş bin arası. Burası yüz yirmi altı, otuz, yüz yirmi altı, yüz otuz bin arası.
Benim banka kayıtlı Benim
Hadi ya. Abi ben bakmadım lan. Ben kaydetmedim daha.
Ha tramvay bak, çekilin ben geliyorum dedi. Şimdi geçebilirsin. Evet bize. Tamam. Hava, havada hafif çizeme var. İzmir'de yirmi derece. Evet dostlar. Banka, banka, banka. Bankalar bitirdi bizi dostlar. Allah. Şu banka var ya, mahvetti bizi. Ah. İyi bakalım. Neyse dostlar. O iş hallettik. Şimdi gidiyoruz gene gençlerin oraya. Gençler geliyor zaten karşıda arabayla. Geliyorlar.
Geliyor mu?
Ha şurada çıkış yapmışlar. Na. Burada da inşaat var arkadaşlar. Ama bu büyük bir kasaba dostlarım. İnanın. Yani bizim köy kasabası bizimkisi. Neyse dostlar. Şimdi biz hala devam ediyoruz. Yani buradayız bugün. Geziyoruz. Şimdi gidelim. Ee, Medimarkt'ın ikinci bir şubesi var burada. Oraya gidiyoruz. Orada ee, bakalım aradığımızı bulabilir miyiz?
Burada arkadaşlar yani şimdi bazı arkadaşlar gidiyor şeyden e, alışveriş yapıyor. Diyelim ki Tayvan mı Tayland mı ucuz diye, vergi yok diye ama e, fiyatları söylüyorlar. Fiyatlar aynen buradaki gibi fiyatlar arkadaşlar. Yani bir iPhone e, on beş almaya kalksan e, bin üç yüz bin dört yüz, ya orada da aynısı geliyor. Orada gitmekten, o şey yapmaktan en iyisi buradan al daha iyi. Biz de oraya git, oraya gitmeyi de düşünmüyoruz zaten. Ha ne olur? Ee, tabii e, böyle e, zaman gelir belki gidebiliriz yani sıcak bölgeye bir tatil için falan. Ama genelde burası bizim için e, daha iyi. Şurası MediaMarkt. Gördüğünüz gibi Gla- Klasik Galeri diyor.